Sensin, alemlere rahmet sensin.
Çiçeği nereye basıyorsun? O
Sensiz bu garip neylesin?
ne bakayım? Şuraya bakayım.
Derde çare gülü yarem.
Aa o çık çık buralarda.
Medine'nin sultanı sensin, alemlerin rahmet sensin.
Ama çık. Tüm birilerine bir şey yapma.
Sensiz bu gönül neylesin?
Anladın mı? Bu çocuğunu
Derde çare gülü yarem.
yanlış bir şey de iyi de bu orijinal vallahi her şey gönder.
Gülü yarem, gülü yarem, derde çare gülü yarem. El aşkın kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Gülü yarem, gülü yarem, derde çare gülü yarem. El aşkın kapına.